Bereket duasını okumak. Bereket, Allahu Teala'ya teslimiyetle, kanaat ve şükürle, doğruluk ve dürüstlükle, tevazu ve tevekkülle elde edilen bir şey. Halk arasında karınca duası olarak da bilinen ve içeriğinde dine aykırı bir yön bulunmayan bereket duasını okumakta sakınca olmamakla birlikte bu duanın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadis olarak anlaşılması ve kazanç temin etmek maksadıyla okunması veya kullanılması dinen caiz değildir. Ancak ömrümüzün bereketi iman, ibadet, salih ameller ve güzel ahlaktır. Gönlümüzün bereketi Kur'an-ı Kerim'dir. Hanemizin bereketi ülfettir, muhabbettir ve merhamettir. Malımızın bereketi zekat, infak ve sadakattir. Ticaretimizin bereketi dürüstlük, alın teri ve helal kazançtır. Çalışmamızın bereketi işimizin hakkını vermek ve özverili olmaktır. İlmimizin bereketi öğrendiğimizle amel etmek ve bilgimizi paylaşmaktır. Zamanımızın bereketi onu heba etmemek, kıymetini bilip değerlendirmektir. Neslimizin bereketi İslam'a ve insanlığa hayırlı evlat yetiştirmektir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.